Ya oğlum susun ya. Senin canın çekti diye benim de mi canım çeksin ya? Allah Allah. Bu kadar eşit olmamıza gerek yok yani. Bak banlarım ha. Ya var ya bunu bunu siz istediniz abi. Bekleyin bekleyin. Bekle bekle. Hemen geliyorum hemen. Bekle bekle bekle. Hayır hayır. Kimseyi banlamayacağım, merak etmeyin. Ha. Abi siz kaşındınız. Dur hatta şuraya koyayım. Aynen abi. Tam webcam'in olacağı yere. Abi tüm yayın orada kalacak o. Ya ne oldu? <laughs> Ya iyice garip bir şey oldu bu ya. Dur dur bir şey daha söyleyeyim. Sütlaç denmişti, sütlaç ekleyeyim. Abi tam Cem Bölükbaşı şey ya şu an burası. Ee, o type ve şeyin suçu. Hatay'ın.
Track temps increasing.